Birinci mevki bir kompartıman. Ağaç çileği renginde kadife kaplı bir kanepenin üstünde yarı uzanmış güzel bir bayan oturuyor. Bayanın sinirli sinirli sıktığı avucunda etrafı saçaklı çok kıymetli bir yelpaze çatırdayarak sallanıyor. Küçücük güzel burnu üzerindeki kelebek gözlük sık sık düşüyor. Göğsündeki broş tıpkı dalgalar arasındaki bir kayık gibi inip çıkıyor. Kadın heyecanlıdır. Karşısındaki kanepenin üzerinde il mektupçusu oturuyor. Bu il gazetesinde sosyete hayatından öyküler, kendi deyişiyle noveller yazan genç, amatör bir yazardır. Yazar durmadan bir anlayışlı insan tavrıyla kadının yüzüne bakıyor. Onu inceliyor, gözden geçiriyor. Bu acayip, bu esrarlı tipin tüm özelliklerini yakalamaya çalışıyor, sonunda onu anlıyor, ona erişiyor. Artık kadının ruhunu en gizli taraflarına varıncaya dek avucunun içi gibi öğrenmiş bulunuyor. Mektupçu, kadının elini bileziğe yakın bir yerinden öperek, "Oh," diyor, "sizi anlıyorum. Sizin içli, ince ruhunuz bu labirentten dışarı çıkmak için kendine bir yol arıyor. Evet, bu yaman, korkunç bir savaştır ama üzülmeyin. Siz galip geleceksiniz. Evet." Kadın hüzünlü bir gülümsemeyle, "Voldemar," diyor, "beni anlatınız. Hayatım o kadar dolu, o kadar çeşitli, o kadar renkli ki. Ama gel gelelim ben mutsuzum. Ben Dostoyevski'nin zevkine göre bir çilekeşim. Voldemar, ruhumu, bu zavallı ruhumu tüm evrene tanıtınız. Siz bir psikologsunuz. Bu kompartımanda oturup konuşalı bir saat bile olmadığı halde siz beni büsbütün anlayıp öğrendiniz. Söyleyiniz. Yalvarırım size, söyleyiniz. Dinleyiniz. Fakir bir memur ailesindenim. Babam iyi yürekli, akıllı bir adam ama zaman, çevre, vous comprenez? Ben zavallı babamı suçlu görmüyorum. O içki içer, kumar oynar, rüşvet alırdı. Anneme gelince, ama bunu söylemek neye yarar? Yoksulluk, bir lokma için didinmek, bir hiç olduğunu anlamak. Bütün bunları hatırlamaya beni mecbur etmeyiniz. Gelecek hayatımı kendim hazırlamak zorundayım. Enstitünün o fena terbiyesi, saçma romanlar, gençlik yanılgıları, ilk ürkek aşk.
Ya çevreye karşı savaş korkunç bir şey. Ya şüpheler, hayatta kendine inanmamanın doğurduğu ıstıraplar. Ah, siz yazarsınız, biz kadınları bilirsiniz. Anlarsınız ya, yazık ki ben çok serbest mizaçlı bir insan olarak yaratılmışım. Ben mutluluk bekliyordum, hem nasıl bir mutluluk. Ben insan olmak için çırpınıyordum. Evet, insan olmak benim en büyük dileğimdi. Yazar, kadının elini bileziğine yakın yerden öperek fısıldıyordu. Ne eşsiz bir kadınsınız. Ben sizi değil, insanlığın ıstırabını öpüyorum. Raskolnikov'u hatırlıyor musunuz? O işte böyle öpermiş. Oh Voldemar, bana şöhret lazımdı. Ne diye alçak gönüllülük göstereyim? Her kadın gibi ben de gürültü, parlak bir hayat arıyordum. Ben fevkalade bir şeyi, kadınlarda görülmemiş bir şeyi özlüyordum. Ve işte yolumun üzerine zengin bir ihtiyar general çıktı. Beni anlayınız Voldemar. Bu kendimi feda edişten, kendimi kurban edişten başka bir şey değildi. Ben başka türlü hareket edemezdim. Ailemi refaha erdirdim. Seyahatlere çıkmaya, sağa sola iyilikler etmeye başladım. Ama bilseniz ne kadar ıstırap çekiyordum. Çünkü hakikati söylemek gerekirse zamanında büyük bir cesaretle dövüşmüş olmasına rağmen generalin okşayışları benim için çekilmez iğrenç şeylerdi. Ah, pek korkulu anlar geçirdiğim olmuştu. Ama ihtiyarın bugün değilse yarın öleceği ihtimali buna katlanmak gücünü veriyordu bana. O zaman istediğim gibi yaşayacak, kendimi sevdiğim adama tamamıyla teslim edecek, mutlu olacaktım. Kalbimde böyle bir insan var Voldemar. Tanrı tanığım olsun ki böyle biri var. Kadın yelpazesini kuvvetle sallıyor, yüzü ağlamaklı bir hal alıyor. İşte nihayet ihtiyar öldü. Bana ufak tefek bazı şeyler bıraktı. Şimdi ben bir kuş gibi serbestim. Mutluyum. Öyle değil mi Voldemar? Artık mutluluk kapımı çalıyor. Kapıyı açıp onu içeri almak kalıyor. Ama hayır Voldemar, rica ederim beni dinleyiniz. Şimdi sevdiğim adama kendimi teslim etmek, onun arkadaşı, yardımcısı olmak, fikirlerini benimsemek, bahtiyar olmak, dinlemek. Bütün bunlar olanaklı. Ama bu dünyada her şey ne kadar iğrenç, ne kadar bayağıdır, ne kadar aşağılıktır Voldemar.
Ben talihsizim, talihsizim Voldemar, talihsiz. Yolumuz üzerinde yine bir engel var. Mutluluğumun çok uzaklarda olduğunu yine duyuyorum. Ah, nasıl acı çektiğimi, ne kadar acı çektiğimi bir bilseniz. Ama ne var? Yolunuzun üzerine çıkan engel nedir? Yalvarırım size söyleyiniz, ne var? Bir başka zengin ihtiyar. Kırılmış yelpaze güzel yüzünü gizliyor. Yazar birçok düşüncelerden ağırlaşan başını yumruğuna dayıyor, içini çekiyor, derin bir psikolog gibi tekrar düşünceye dalıyor. Lokomotif ıslık çalıyor, homurdanıyor. Batan güneşin son ışıklarıyla pencerenin perdecikleri kızıllaşıyor.